değerli dost ağabeyim, Cemal Safi'nin tek hece aşk şiirini sizlere armağan ederek vedalaşmak istiyorum. Var mı içimizde beni tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim, kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir bül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi. Kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahdı. Benimle değişti talihi baktı. Yerle bir eyledim, tac ile Akıl almaz günerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yakşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazen Leyla, bazen şirin. Hatrım için yüce dağlar değil. Bilek gücün Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla ne ocaklar mevladanın? hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın dilindeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim. Hısmım da yok, hasmım yok. Görünmezim. Cismim de yok, ismim de Dil üzmezim. Tek hece var ismimden Barınağım gönül denen yer benim. Barınağım gönül denen yer benim. Benim adım aşk,